<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Beni sinir.
Atıyor seni ben.
Atarsan at. Allah Allah.
Arkadaşlar yemek yedik, bulaşığı var. Şimdi annem tencereleri görmüş olduğunuz gibi cifliyor.
Keyifliyor.
Bu arada
Onu ilettim. İlaçlı yumuş. Bana yiyenlere iletimi gönderdim, kusura bakma.
iyi yapmışım.
Deterjan.
Arkadaşlar anneme biliyorsunuz yorumlarınızı okuyorum. Şöyle bugün anam kestane var, aşağıya göstereyim şöyle.
Dur bir. Çiz. Göster orayı hemen.
Onu da ye.
Beni boş ver bu yanına. Duymuyor mu?
Şimdi ben bu kestaneleri bu şekilde çizeceğim.
Bir bıçak yardım eyle.
Ama bu arada kestaneler pahalıymış.
Çiz.
Annem fazla alamamış.
20 liraydı. Ben dese de 13 liralık aldım.
Yarım kilo. Yarım kilo.
Yarım kilodan az fazla oluyor o zaman.
Değil mi?
Tabii ki 20 liralık ama 10 liralık olsa
Bugün annem Gimse'ye falan gitmiş.
video çektim.
Tabii.
Video için.
Anneciğim.
Gördüğünüz gibi kopuk bakın. Sonra yummadı demeyin yine. Heh.
Anne yorumları sana okuyorum yavaş yavaş. Herkese yetişemiyorum. Bu aralar defter tamamlıyorum arkadaşlar. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum, ders çalışıyorum bir yandan. Hepsi bir arada olmuyor. Annem de tabii o işlerden fazla anlamadığı için bana kalıyor açıkçası. Yani uğraşan kişi ben oluyorum. Biraz anlayışlarınızı bekliyorum yorum yazamadıklarım.
Çölmağım içi tertemiz oldu gördüğünüz gibi.
Bazıları küsüyor işte, sen bize yorum yazmıyorsun da bilmem ne de. Yani öyle.
Ben anamam ki ne kızım, anamam anasam. Şu bezimi de yiyeyim.
Hani annem emin olun anlasa zaten hepinize tek tek yazar. Benden daha, çünkü o konularda daha iyi. Bu arada ben bugün hep elimi kesiyorum.
Aslında ben onu çizdiydim kız. <laughs>
Çizmiş. Bakın ne oldu? Baş anlatayım size şöyle.
Çizdim.
Çizmiş ama ben bunları açarken rahat edemiyorum. O yüzden tekrardan üzerlerine çizik atıyorum.
Ha.
Neyse o zaman zaten fazla yok. Şunları şimdi ne yapıyoruz?
Çizdiydim ben. Bir daha söylemedim.
Tavamıza koyuyoruz.
Aziyet olsun deyin.
Görüyorum, gözlerim görüyor da ben onları bilerek çiziyorum. Açarken daha rahat olsun diye.
Aziyet olsun deyin.
Şimdi kameramızı buraya koyalım. Bugün videoda dedim ki anne ben olayım.
Teşekkür ettim. Şunu ocağımızın altını böylece gördüğünüz gibi.
Anne canım ne istiyor biliyor musun?
Ama kısık ateşe koyalım.
Aha, mandalina saklamış. Hem de neyin altında?
Mandalinaya kızım yazık, baban da yesin. Hep bir tane alıyorum. Adam yiyemiyor kızım. Vallahi adama bir tek ya yiyor.
En sevdiğim mandalina bu.
Adam.
Anne bu mandalinadan al hep.
Bu mandalina gerçekten çok güzelmiş.
Diğerlerini sevmiyorum ben. Bu mandalina.
Turuncu böyle.
Turuncu görmüş olduk.
Çok güzel.
Koyu turuncu renklerde.
Koyu turuncu. Şundan yazık adama iki tane koydu da adam ya yer ya yemez. Şundan yesin yazık iki tane.
Tamam ben soydum.
Ha?
Soyuyorum babama.
Soy. Hı, şunu da soy.
Buldum muyum bir kiloyu bir kere aşırıya. Ben de sakladıydım şeyin altına, yine buldum. Ah ya benim.
Kestane nasıl pişiyor anne? Biraz anlat, belki bilmeyenler olabilir.
Gördüğünüz gibi kestaneleri bıçak yardımıyla böyle ortadan böyle böyle çizik attım.
Bu arada bakın.
Çizik attım Gülcan'a.
Pandiklerim.
Aziyet olsun deyin böyle çizik atıyorum.
Annem görmüyor.
Aslında fırına vereceğim de fırında tepside az değil.
Öyle.
Dedim ocağa yaktığımı değmez. Gülcan kaç tanesini babana vereceğim bunu?
2.
Yedin mi sen hiç?
Yemedi.
Arkadaşlar bir kiloya da bir şey girmiyor ki ne. Gire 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 gire. Bu da çamuru da yuduydum gene çamurmuş. Dalından mı yerden mi düşmüş? Kaç tane girmiş? Bir kiloya ne giriyor ki ne? 5 tane. Şunları bir suya daha tutayım. Sen bir sefer de sen bir veda et hadi. Kanalımıza. Sana yarın bir şey daha yapacağım ama şimdi demem.
Neymiş?
İşte şimdi demem senin.
Yaprak sarması maprasıysa hiç sarmam. Baştan söyleyeyim.
Şunu babana götür gel al. Arkadaşlar. Şunu da şöylece koyalım. Akşamından hepinizin hayırlı cuma akşamını diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün dediğim gibi gittim, biraz gezdim, geldim. Alışverişimi yaptım, videolarımı çektim. Kestanelerimi aldım. Gördüğünüz gibi tencereme böylece koydum, çizdim. Tenceremde güzelce pişecek.
Kocana zor yedirdim anne.
Piştikten sonra o güzel, o ağzının tadını bilmiyor. Ağzının tadını bilse hiçbir tane koymaz. Gülcan. Arkadaşlar kameranın ardından bir yandan yemin ediyorum gördüğünüz gibi şunun ettiğine bak.
<laughs> Görmüyor.
Nereye böyle mandalinalar ne deli saklamış mı derdi neydi?
Gör. <laughs> Yok arkadaşlar, öyle bir şey yapmıyorum.
Böyle. Lan ikisini de ben alayım da saklayayım bari ya. Allah Allah, iki tane de ben yiyeyim bari.
Haksızlık. Şey diyeceğim, babamın yarısını yedim bu arada, bir buçuğunu.
Ah, şu senin olsun, şu ufak, iki tane de benim olsun.
Bir buçuğunu yedim.
O gerçekten güzel.
Abo.
Ne oldu?
Açtım.
Yalan konuşma, yalan da eşkisi yoğurdu güzel. Bir tane yedim ben, yalan söylemeyeyim. Bir tane de ben yedim. Neyse bir tek daha vereyim Gülcan. Şu ikicik de benim olsun.
Tamam, bir tanesini okuluma götüreyim sabah. Suratını görmüyorlar.
Gerçekten tadı tuzu güzelmiş. Ama bir de
Kilosu ne kadardı?
<clears throat> 3 liraydı.
Alay değil mi?
Al da para var mı deyin demiyorum. Para verdi. Var mı diye anca al diye arkadaşlar, para var mı?
Çağdaş'tan alayım.
Şeyden aldım ben, kimseden.
Cumartesi gideyim de.
Çağdaş daha pahalıdır. Bunu seçiyorsun ama.
5 lira mı neydi?
Ben de 3 liradan aldım. Tek tek seçiyor. Hepsi şaka arkadaşlar da. Ne diyeceğimi de şaşırttım.
Kanalımıza abone olun.
Kanalıma. Söyle hadi yanıma gel, bir de sen söyle. Hep ben söyleyeyim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız bizi mutlu edersiniz ki annem Beyin Fırtınası kanalı, Tonton TV kanalı, Hatice'nin Dünyası kanalını ziyaret edip uğrarsanız annem çok mutlu olur.
Kanalda ne kanalı? Ama bana güzel
Emeklerine saygı.
yorumlarınızı yazdığınız için teşekkür ediyorum. Gene güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kötü yorumlarınızı alırsam biraz şöyle üzülürüm. Güzel yorumlar <laughs> istiyorum. Demiş onu da gene diyorum. O ağrıma gitti. Bulaşığı deterjansız yıkıyor demişsiniz.
Herkes değil, demişsiniz değil.
Halbuki
Birkaç kişi öyle yazmış.
bir kişi mi? Belki
Ben artık böyle yorumları artık seçiyorum. Boşuna yazmayın diyebilirim.
bilmiyorum kızım da. Ben de cipi dokuyorum deterjanı. İlla ki gözünüzün önünde mi dokuyayım ki ne? Yok işte kameranın ardında dokuyorum. Böyle bir yuyorum. Bazı hemen iyicene yuyorum. Bazı aha mandalina kaçtı. Hepsi şahaşello da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızın içinde ederim. Güzel yorumlarınız geliyor. Çok memnun oluyorum.
Anne şunun içine bak.
Aa, ben niye lafımı bölüyorsun ki ne?
<laughs>
Geldi o lafı. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel, ben aha bir elma şeyi verdi, o da kokusuz verdi herhalde, o da düştü. İçinden gelerek vermedi. Gözü kaldıydı.
Yo niye?
Kusura bakma. Bu yerde yiyeyim.
Anne sabahtan beri videoyu kapatamadın, ne oldu?
Bu güzelmiş.
Bu arada arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Annem hani açık mı kapalı mı diye soruyorsunuz genelde bu sorularda. Annem bunu kendisi cevaplasın.
Bana öyle mi demişti ki ne?
Evet, açık mı kapalı mı diye soruyorlar.
Arkadaşlar.
Namaz kılıyor.
<laughs> Yalandan iş çıkmaz. Gerçekten ben daha öncesi kapalıydım. Yalan söylemeyeyim. Okulda bir yerde 6 sene çalıştım. 6 sene sonra oraya vardım.
Eteğim vardı. Kafamda da yazmam vardı. Bizim hemşere İskilipli bir tane Sinan Hoca vardı. Ondan sonra dedi ki eşim, hocam dedi, ben dedi inanmıyorum dedi. O da dedi ki yenge dedi ki ben dedi niye dedi takım elbiseyle geziyorum dedi. Vallahi bu şekil bak Gülcan. Ben dedi niye takım elbiseyle geziyorum? Ben de dedi pijam aman eşortmanla gezerim dedi. Olmaz dedi. Kafam, hocam ben açmam. Sonradan neyse kapalı kar kafayı açtı. Dur mandalina de orada arkadan gidiyor. Kafayı açtım açmadım desem yalan olur.
Mandalina kala kala bir tane kaldı.
Bazen
Kamera arkası kızar.
gerçekten kış gününde şimdi kapanıyorum. Yaz geldi mi yalandan iş çıkmaz. Kısa kol da giyiyorum. Yeri genellikle eşim kafamı açık istiyor ama ben kafamı arada binde bir işte <laughs> açıyorum yani. Kırmak istemiyorum. Bazen bir bak ben bir yaşmaklıyım. Bir bak arkamdayım.
Bakın size şöyle söyleyeyim.
Bir bak da yazmam yok.
Annem namaz kılan birisi. Yani evde 5 vakit namazını kılan birisi olduğu için mecburi olarak başı bazen kapalı bazen de açık oluyor. Yani genel olarak sorarsanız dışarıya çıkarken bir yere giderken yine başı kapalı. Ama ne bileyim annem o konuda hala çözemedim anneme. <laughs> Ben de çözemedim.
Vallahi dediğim gibi kızım işte bir bak örtük, bir bak açık. Yani içime kalmış bir şey. Kusura da bakmayın. Yani ne desem bir şey de diyecek bir şeyim yok. İşte bazen böyle kapanıyorum. Bazen şey giyiyorum. Şalvarımı iş görerken giyerim. Eşim de şalvarımı çok seviyor. Kız da neyin Gülcan neyin bir ara giyeyim anne dedi. İlk defa bu yıl bir şalvar aldım. Gerçekten o da çok güzel. Hoşuma da benim de gitti. Yalandan iş çıkmaz. Ben de giyiyorum. Güzel de yani bilmiyorum. Bir bak şalvarlıyım, bir bak pantulluyum, bir bak eşortmanlıyım işte.
Benim mandalinam ne çabuk bitiyor. Hepsini annem yiyor.
Ama bir de ne kalmış.
Mandalinayı ve portakalı bulduğumu çok seviyorum.
Elime aldım.
Muz olsun, nar olsun, çilek olsun vazgeçilmez. Ondan sonra babam da kirazı çok sever.
Vallahi veda ediyordum şimdi ona da kızacaklar.
Olsun, tekrar veda et. Ne olacak?
Bugün günlerden Perşembe, yarın Cuma. Hayırlı cumalar diliyorum hepinizin.
Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bak bak kestanelerimiz nasıl açılmış. Bak göstereydin.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Bakın ateş. Dur anne göstereyim ben. Bakın şöyle göstereyim.
Dur, elim yanmaz. Gördüğünüz gibi bu şekilde aç. Çizdim bak.
Tamamdır. Biz konuşana kadar.
Ay, kolumu da yaktım.
<laughs> Dikkat et.
Gayrı kamalıya bana diyor da getiriyor getiriyor mu kız? Kapat şu kamerayı gari.
Kapat. Kapatmasını biliyorsun.
Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Gene güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize güzel yorumlar yazmanızı istiyorum. Yalandan iş çıkmaz. Elimden geldiği kadar daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Gülcan kestanenin başında. Şimdi mandalinayı bir tek mandalina koyduğu gibi bana bir tane kestaneye koyacak. Kamerama. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın diyorum. Gözüm görmüyor ki kapatsam. Nerede? Vallahi görmüyor.
Beyaz. Burada.
Ama ben bu yanına koyuyorum, sen o yanına koyuyorsun.